Herkese merhaba, ben Recep Tayyip Çelik. Bugün G Z T'de size Kurban Bayramı'nda sabah bayram namazından akşam kavurmayı pişirip sofraya koyacağınız sürece ve bir sonraki bayram günlerinde aile ziyaretlerinde neler yapacağınıza kadar birçok şeyi tek tek anlatacağız. Sakın videonun hiçbir yerine atlamayın. Bayramlıklarınızı giydiniz ve bayram namazını bekliyorsunuz ama beklerken sadece bayramlıkları giymeyle olmuyor. Öncelikli olarak maskenizi takıyorsunuz. Ardından cebinizde böyle bir dezenfektan taşıyorsunuz. Ve aslında en önemlilerden birisi de kendi seccadenizi götürüyorsunuz. Ve bayram namazından geldiniz. Öncelikli olarak yapmanız gereken birinci şey, bu seccade farklı yerlerle temas etti. O yüzden bunu kenara ayırıyorsunuz. Ardından maskenizi çıkartıyorsunuz. El dezenfektanınızı zaten bol bol kullandınız ama yine de ne olur ne olmaz. Ellerimiz temizlendi ama bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Evet, bayram namazından geldiniz. Öncelikle ailenizdeki herkesle bayramlaşabilirsiniz. Sizinle aynı evde yaşıyorlarsa. Anneniz, babanız ve kardeşleriniz. Bayramlaşmaktan kastettiğimde ellerini öpebilirsiniz, sarılabilirsiniz gibi. Sizinle aynı yerde yaşamayan akrabalarınızla ya da diğer aile üyelerinizle de böyle gördüğünüz gibi konuşabilirsiniz. Yani WhatsApp üzerinden, Zoom üzerinden ya da FaceTime üzerinden, artık o size kalmış. Abicim bayram mübarek olsun. Bayramlarda bayramlaşmak özellikle bu süreçte bizi en zorlayan kısım olacak. Davetsiz misafirler de olacak haliyle, herkes arayarak gelmiyor. Ha bu süreç içerisinde eminim herkes birbirini arayacaktır, gelelim mi gelmeyelim mi diye, ama velev ki davetsiz bir misafir geldi. Eve gelen misafiri kapıdan çeviremediyseniz ve artık o sizin evinizde misafir olduysa öncelikle sosyal mesafeye kesinlikle uyuyor. Herkesin maske taktığına dikkat ediyor ve kesinlikle herhangi bir ikramda bulunmuyorsunuz. İkramda bulunacağınız iki şey var. Biri dezenfektan, birisi de kolonya. Bundan bir gram ileriye gitmeyin. Hatta benim önerim şahsi olarak eve kapalı su falan almayı düşünüyorum. Yani ne olur ne olmaz. Gelelim şimdi bizim bayramlaşmaya gittiğimiz varsayımına. Gitmek zorundaysanız, bir babaanne, dedeniz varsa ve çok üzülecekse mecbur gittiniz. Ve burada dikkat etmeniz gereken şeyler yine elinizin dezenfekte edilmiş temiz olması, maske takıyor olmanız, gerekirse eldiven dahi takabilirsiniz. Sosyal mesafede gittiğiniz yerde çok önemli. Size ikramda bulunulursa ki sorarlar muhtemelen getirelim getirmeyeyim, kesinlikle getirmelerine izin vermeyin. Getirilirse de yemeyin. Tok olduğunuzu falan söyleyin. Hep yaptığımız şeyler bunlar. Çay dahi içmeden oradan ayrılın. Herkes illa buluşmak isterse hep birlikte açık, ferah bir alan belirleyin ve oraya gidin. Mesela millet bahçelerine veya kent ormanlarına gidebilirsiniz. Bu bayramda hiç olmaması gerekiyor ama diyelim ki kapımız çalındı, hiç misafirimiz falan da gelmeyecek. Açtık kapıyı, bir baktık aşağıya doğru, çocuklar bizden ne istiyor? Şeker istiyor. Ama tabii ki çocuklara bu bayram şeker vermeyeceğim. Ben bu bayram çocuklara maske vereceğim. Hepsinin maskelerini de hazırladım. Üstüne üstlük bir de onlara kolonya ikram edeceğim. Çünkü hem gezmemeleri gerekiyordu, böyle bir hata yaptılar. Bari maskelerini ve el hijyenlerini ben sağlamış olayım.
Onların da eve gitmelerini tembih etmiş olalım. Ve geldik son maddeye. Yani kurban eti kısmına. Öncelikle hayvanı satın aldığınız canlı canlı ve kasaba kadar gidecek. Kasaba gittiği süreçte, yani hayvanın canlı olduğu süreçte koronalı birisiyle temas etse bile kesinlikle size korona bulaşmıyor. Ama hayvanı kestik, sonra koronavirüs bulaşmış birisinin damlacıkları kurban etimizle temas ediyor. İşte bu kısım tehlikeli. Bu yüzden uzmanlar öneriyorlar ki kurban etiniz eve geldikten sonra hemen onu kesip pişirip kavurma yapıp yemeyin. yirmi dört saat bekledikten sonra akan suyun altında yıkayın. Sonra kavurmalık, kıymalık olarak ayırıp onları kesin. Sonra kendi tüketimimize hazırlayın diyorlar. Onun dışında da bir problem olmadan inşallah hepiniz koronasız bir bayram geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın. G Z T olarak hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Görüşmek üzere.